إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
جزاء من ربك Ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed diyerek Efendimiz'e salatu selamlarımızı.
ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
لا يتكلمون إلا من أذن. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وقنا عذاب النار. İlahi ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Rükneddin Mesud, ikinci Kılıç Arslan, birinci Gıyasettin Keyhüsrev, Rükneddin Süleyman Şah, İzzettin Keykavus, Alaaddin Keykubat başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Tüm gazilerimize hayırlı uzun ömürler nasip eyle, sıhhatli, afiyetli yaşamlar lütfeyle ya Rabbel Alemin. Cennete ma'al ebrar ya azizu ya gafur. الرحمن لا يملكون من يوم ينظر المرء ما Konya bin doksan yedi yılında Haçlı seferlerinin ardından İznik'in kaybedilmesiyle başşehir yapılmıştır. bin doksan yedi yılı Haziran ayının sonunda Selçuklular Konya'ya gelmiş ve Cuma günü okunan hutbe ile Konya'nın Türkiye Selçuklu Devleti'ne başşehir oluşu meşruiyet kazanmıştır. Bundan sonra Konya iki yüz yılı aşkın bir süre Türkiye Selçuklu Devleti'ne başşehirlik yapmıştır. Bugün Konya'nın Türkiye Selçuklu Devleti'nin başşehri oluşunun dokuz yüz yirmi dördüncü yılını kutluyoruz. Bu vesile ile Selçuklu Sultanları Alparslan, Kılıç Arslan, Rukneddin Mesud, ikinci Kılıç Arslan, birinci Gıyasettin Keyhüsrev, Rükneddin Süleyman Şah, İzzettin Keykavus ve Alaaddin Keykubat başta olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, şükranla, minnetle yad ediyoruz. Ruhları şad olsun. Allahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.